E, Fulya, biliyorsun bu iki tarafın birbirini e, suçladıkları ilk iddia değil. Tabii bu seferki iddia çok ciddi ve dünyayı adeta e, sarstı bu iddia. Fakat e, Moskova bunu kesin bir dille yalanladı. Böyle bir şeyin mümkün olmadığını, Rusya'nın hiçbir şekilde nükleer altyapıya yönelik herhangi bir saldırıda bulunmadığını ifade etti. Hemen hemen her seviyeden buna benzer açıklamalar geldi ve bunun özellikle Kiev'in provokasyon eylemlerinden bir tanesi olduğunu ifade ettiler ve özellikle de şuna dikkat çektiler. Özellikle meclis alt kanadı Duma'dan geldi böyle bir iddia ve şunu ifade ettiler. Münih konferansı öncesinde böyle bir gündem yaratmak istediler. Herhangi bir kanıt sunmadan direkt Rusya'yı suçladılar ifadesini kullandılar. Ee, Rusya Dışişleri Bakanı Sözcüsü Maria Zaharova da benzer açıklamalarda bulundu. Biz bu tür eylemlere çok e, alışığız. Daha önce de uyarmıştık. Ama işte bu Münih konferansı öncesi nedense e, Kiev tarafı elinde bir e, malzemeyle gitmek istiyor ve bu seferki malzeme de bu oldu ifadesini kullandı. Kremlin'den de yine açıklamalar geldi ve bu olay hiçbir şekilde Rusya ile bir bağlantısı olmadığını ifade ettiler. Rusya'dan baktığımız zaman e, açıklamalarda şunu da görüyoruz. Özellikle e, nükleerin e, biliyorsunuz daha önce bir konuşmada e, Ukrayna'ya bir takım nükleer e, silahlar verilmesi gündeme gelmişti. Rusya ona da dikkat çekti. Nükleerin onların elinde olmasının dünya için ne kadar tehlikeli olduğunu da görüyorsunuz ifadesini kullandı. Çünkü bu eylemi gerçekten hesaplanmadan yapılmış bir provokasyon olarak nitelendirdi Rusya.